Birkaç noktaya dikkatini çekmek istiyorum. Elbette ki ülkemizde yaşananları her gün hepimiz takip ediyoruz, izliyoruz. Zaman zaman içimiz burkuluyor, zaman zaman elimizden bir şey gelmediği için rahatsız oluyoruz. Ama belli konularda da bir şey yapmak imkanı var. Söz gelimi biz on iki Eylül'ü, on iki Eylül'ün vahşetini, on iki Eylül'ün cezaevlerine yönelmiş olan şiddetini ve buna ait hatıralarımızı biliyoruz. Hepimiz bunları yaşadık ama bugün on iki Eylül döneminden çok daha olumsuz şartlar yaşanıyor hapishanelerde. En azından şu günler itibariyle Türkiye hapishanelerinde yüz elli bin kişinin tutulduğunu burada söylemek zorundayım. Bu rakam on iki Eylül'ün aşağı yukarı iki veya üç katıdır. Ve çok daha önemlisi, İnsan hakları örgütlerinden bana isimler geliyor, listeler geliyor. Ve şu anda Türkiye hapishanelerinde aşağı yukarı iki yüz kişi ölümle yüz yüze, ağır hastalıklar nedeniyle çok kısa bir hayat süreleri kalmış vaziyette. Yapılan